Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Bugün Belgrad'dan Novi Pazar'a gidiyoruz. Novi Pazar Türk Kültür Merkezi'nde görevli okutman arkadaşlarımız öğrencileriyle birlikte bir şiir gecesi düzenliyor ve biz de bu geceye davetliyiz. Belgrad'dan Novi Pazar yaklaşık 280 kilometre, fakat biz önce Tutin'e gideceğiz. Tutin Belediyesi'ni ziyaret edeceğiz. Orada da Türk Kültür Merkezi bünyesinde Türkçe kursları var. Kursları ziyaret ettikten sonra da yaklaşık 40 kilometrelik fakat 45-50 dakika süren yolu geri dönüp Novi Pazar'a geri geleceğiz. Tutin Türk Kültür Merkezi bu görmüş olduğunuz binada ve bu sınıfta hizmet veriyor. Geniş bir salon ve salonun bir kısmı sınıf olarak ayrılmış. Burada Türkiye'den görevli hocamız Tutinli öğrencilere Türkçe öğretiyor. Burada Türk bayrağı, Sırbistan bayrağı ve Tutin Belediyesi'nin flamasını görüyorsunuz. Türkçe kurslarının günleri ve programları, burada da kursun afişi. Burada tatlı bir misafirimiz var. O da Türkçe öğrenmeye gelmiş. Hava güneşli. Gördüğünüz gibi gökyüzü masmavi. Fakat yeni bir kar yağışı olmuş ve dışarısı şu an soğuk. Tutin, Sırbistan'ın güneybatısında Sancak bölgesindeki bir belediye merkezi. İdari olarak da Raşka ilçesi sınırlarının içerisinde kalıyor. Yine eski futbolcumuz Saffet Sancaklı da 1966 yılında o dönemdeki Yugoslavya'nın Tutin şehrinde doğmuş.
Hasta.
Soğuğu sert insanı mert mi yoksa?
Evet, soğuğu sert insan yok.
Tutin kollarımdan düşerim şimdi.
Düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım.
Örümcek adamı bile var ya. Bak.
Hocam meydan burası. Şehir meydanı burası. Belediye binası burası. Önder Bey, belediyenin meydanı burası.
Nere?
Belediye binası karşı taraf. Genelde yaz aylarında etkinlikleri burada yapıyor.
Bu meydanda mı yapılıyor?
Mesela Şemsudin Kuçeviç. Buranın ölümsüz belediye başkanıdır. Halk tarafından da sevilen sayılan bir insandır. Rahmetli olmuş.
Ha.
Kendisinin ismi buraya verilmiş.
Yaşatmak için oraya.
Evet, yaşatmak.
Şu an gökyüzü açık, güneşli ama hava 2 derece. 3 günde bir kar yağıyor diyor hoca.
Ama güzel döner yapıyor. İzmir'den gelmiş.
Hatay usulü sos.
Bence bizim mantıcı dediğimiz yere gidiyoruz şu an. İleride sağda mı? <laughs> Aynı yer hocam.
Hava sıcaklığı 3 derece. Belgrad'da 7 dereceymiş.
Siyasal standartta.
Şimdi saat 6 oldu. Hava karardı 1,5 saat önce. Normalde sokaklar tenha olur ama burası öyle değil. Yine de bir hareket, bir canlılık var. Köşede Doha restoran varmış. En üst katı ışıl ışıl. Burası komple restoran. Bakın asansör var. Daha önce burada yemek yemiştim.
Seninle bir yağmur başlıyor iplik iplik. Bir güzellik doğuyor yüreğime şiirden. Martılar konuyor omuzlarıma. Gözlerin İstanbul oluyor birden.
100. Yılında Türk şiirinden örnekler sunacağımız programımıza hoş geldiniz.
Müşavirim, Sayın Kültür Merkezi'nin müdürü, değerli konuklar, poštovani generalni konzule, poštovani savjetniče za obrazovanje, poštovani direktore Kulturnog centra, dragi gosti. Novi Pazar Türk Kültür Merkezi tarafından hazırlanan Şiir Gecesi programımıza hepinize hoş geldiniz.
Çoğumuzun şiirle tanışması çok küçük yaşlara dayansa da şiiri anlayabilen, hissederek okuyabilen kişi sayısı çok daha azdır. Çünkü şiir ezberlenmekten çok hissedilmesi, anlaşılması, üzerine kafa yorulması gereken bir olgudur. Bunu başarıp şiirin tadını aldığınızda şiir de vazgeçilmezleriniz arasındaki müstesna yerini alır.
Saygıdeğer Başkonsolosum, kıymetli eşdeğer hanımefendi, saygıdeğer din ateşemiz, Novi Pazar Kültür Müdürümüz, kıymetli hanımefendiler ve kıymetli beyefendiler. Sizleri Türkiye Büyükelçiliği Eğitim Müşaviri olarak saygıyla selamlıyorum. Kıymetli misafirler, değerli konuklar, Şiir gecesinin düzenlenmesinde emeği geçen hocalarımıza, okutmanlarımıza, şiirleri seslendirecek olan kıymetli öğrencilerimize ve katılımlarınızdan dolayı siz değerli misafirlerimize teşekkür ediyor. Saygıyla sizleri selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Zulmü alkışlayamam. Zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamazsın ki. Hiç olmazsa yanından kovarım. 3,5 soysuzun ardından zarlık yapamam. Hele hak namına, haksızlığa ölsem tapamam.
Seninle bir yağmur başlıyor iplik iplik. Bir güzellik doğuyor yüreğime şiirle. Martılar konuyor omuzlarıma. Gözlerin İstanbul oluyor birden. Akşamlardan, gecelerden, senden uzağım. Şiirlerim rüzgardır uzak dağlardan esen. Durgun sular gibi azalacağım. Bir gün birdenbire çıkıp gelmezsen. Şarkılarla geleceksin, duygulu, ince. Yalnız gözlerime bak diyeceksin. Ellerim usulca ellerine değince kaybolup gideceksin. Bir elim seni çizecek bütün pencerelere. Bir elim seni silecek. Kalbim eben kuşağı, günde bin kere senin için yeni baştan cam kesilecek.
Mısralarımdan. Dokunabilir misiniz gözyaşlarımı ellerinizle? Bilmezdim şarkılarını bu kadar güzel. Kelimelerinse kifayetsiz olduğunu bu derde düşmeden önce. Bir yer var biliyorum. Her şey söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım duyuyorum. Anlatamıyorum.
Geceleyin bir ses böler uykumu. İçim ürpermeyle dolar, neredesin? Arıyorum yıllar var ki ben onu. Aşığım beni çağıran bu sesi. Gün olur sürüp beni derbeder. Bu ses rüzgarlara karışır gider. Gün olur peşinden yürür beraber. Ansızın haykırır bana neredesin? Bütün sevgileri atıp içimden, varlığımı yalnız ona verdim ben. El verir ki bir gün bana derinden, ta derinden bir gün bana gel desin.
Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık. Evlerin bacasını koluyor yıldırımlar. İnçin uykuda yalnız iki yoldaş uyanık. Biri benim, biri de serseri kaldırımlar.
Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Sen yadeler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bize, bizden bize gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme.
Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse. Olacak sensin tek çare, dertlerine gül Ahmet'im. Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse. Olacak sensin tek çare, dertlerine gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canda canan Muhammed'im, kurban olsun canım tenim, gözlerine gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canda canan Muhammed'im, kurban olsun canım tenim, gözlerine gül Ahmet'im. Ben ağlarım yane yane, aşk boyarım beni kâne. Ben ağlarım yane yane, aşk boyarım beni kâne. Gel gör beni, beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi. Gel gör beni, beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi.
İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlarda. Uzaklarda, çok uzaklarda sucuların hiç durmayan çıngırakları. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Kuşlar geçiyor derken yükseklerden sürü sürü çığlık çığlık ağlar çekiliyor dalyanlarda. Bir kadının suya değiyor ayakları. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı.
Ben yürürüm yana yana. Aşk boyadı beni kana. Ne akilem ne divane. Gel gör beni aşk neyledi. Gah eserim yeller gibi, gah tozarım yollar gibi, gah akarım seller gibi. Gel gör beni aşk neyledi.
Şimdi müsaadenizle Hor Stambol grubunu tekrar sahneye davet ediyorum.
Slovenija je bez tvoga sunneta, ja sam putnik bez cilja, jecajem te zovem ja. Plačem li ja zbog sebe, il me ljubav za tebe, ko zemlja drvo vezuje? Plačem li ja zbog sebe, zbog tebe? Ya Resulallah, ya Resulallah, ya Habiballah, ya Habiballah, ya Nabi Allah, Ahmed Mustafa. Güzel aşık çevremizi çekemezsin demedim mi? Güzel aşık çevremizi çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi?